Öncelikle tereyağını pişirmekle başlayacağım. Bunun için ateşi orta yüksek dereceye ayarlayacağım. Çünkü kahverengi tereyağı elde etmek istiyorum. Daha karamelize, daha lezzetli bir tat elde edebilmek için. Tereyağı eridikten sonra biraz daha pişirmeye devam ediyorum tereyağını. Bu sırada ocağın başında beklemeniz önemli. Çünkü tereyağını birazcık fazla pişirirseniz eğer yakabilirsiniz. Ama bizim burada amacımız kahverengi tereyağı elde etmek. Tereyağını yakmak değil. O yüzden karıştırmaya devam ediyorum ve rengini kontrol ediyorum tereyağının. Rengi birazcık koyulaştığı zaman ocağı kapatacağım. Burada kokusundan da anlayabilirsiniz. Kokusunda böyle bir farklılık sezdiğiniz zaman da anlayın ki kahverengi tereyağı elde etmiş oldunuz. Ve artık tereyağının altını kapatıyorum ve hemen başka bir kaba alacağım. Ocağın içinde bırakmayacağım. Tereyağını bu şekilde başka bir kaba aldım ve soğumaya bırakıyorum. Başka bir kapta muzları bir çatal yardımıyla ezeceğim. Öncelikle muzları soyuyorum. Ve bir çatal yardımıyla hepsini ezeceğim. Ve muzlar hazır. Şimdi bir miksere öncelikle hazırlamış olduğum kahverengi tereyağını ekleyeceğim. Şu anda gerçekten çok güzel kokuyor bu arada. Gördüğünüz gibi gerçekten kahverengi bir rengi var tereyağının. Bu noktada şöyle bir kontrol yapabilirsiniz. Kokladığınız zaman böyle karamelize bir koku geliyorsa burnunuza kahverengi tereyağını elde etmişsiniz demektir. Ama eğer yanık bir koku geliyorsa tereyağını fazla pişirmişsiniz demektir. O şekilde kullanmanızı kesinlikle önermem. Tadı bozabilir. O yüzden eğer yanık bir koku geliyorsa burnunuza tekrardan tereyağını pişirip eritebilirsiniz. Şimdi şöyle bir karıştırıp kahverengi tereyağını ekliyorum. Üzerine şekerleri ekliyorum. Toz şeker ve esmer şeker ekliyorum. Yumurtaları ekliyorum. Yoğurdu ekliyorum. Son olarak da daha önceden ezmiş olduğum muzları ekliyorum. Bu arada artık fırınınızı 180 dereceye ayarlayıp ısıtmaya başlayabilirsiniz. Şimdi bütün bu malzemeleri iyice karışana dek çırpacağım.
Şimdi bu karışıma daha önce hazırlamış olduğum unlu karışımı ekliyorum. Ve önce şöyle bir karıştırıyorum. Şimdi tekrar çırpacağım. Ancak bu noktada fazla çırpmamak önemli. O yüzden sadece 1-2 dakika çırpıp bırakacağım. Evet, karışımımız hazır. Şimdi kek kalıbımı biraz tereyağı ile yağlayacağım. Siz dilerseniz bu arada kek kalıbı yerine ekmek için pişirmekte kullandığınız bir kapta kullanabilirsiniz. Şimdi kaba öncelikle muzlu karışımdan ekleyeceğim. Yarısı kadarını ekleyeceğim önce. Şöyle bir karıştırıyorum tekrar. Şimdi şöyle bir düzlüyorum ve yayıyorum. Şimdi Nutella'nın yarısını bir kaşık yardımıyla üzerine şöyle top top koyacağım öncelikle. Şimdi bir kürdan yardımıyla dalgalar çizeceğim üzerinde. Şimdi üzerine muz dilimleri yerleştireceğim. Şimdi üzerine kalan muzlu karışımı ekleyeceğim. Ve şöyle düzlüyorum, eşitliyorum. Ve son olarak da üzerine kalan Nutella'dan yerleştireceğim ve tekrar dalgalar oluşturacağım. Önce top top Nutella'yı koyuyorum üzerine. Şimdi tekrar bir kürdan yardımıyla üzerinde dalgalar oluşturacağım. Ve bu şekilde 180 derecelik önceden ısıtılmış fırında 55 dakika kadar pişecek. Muzlu keki fırından aldım. Gerçekten nefis kokuyor şu anda. Şimdi keki tersini çevireceğim.